Herkese merhaba arkadaşlar. İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün iflas eden şirketi kurtarma operasyonuna gidiyoruz. Gerçi şirketi iki aracımızı da sattığımız için kurtardık. Şimdi e, bildiğiniz gibi üç tane şehrimiz vardı. Türkiye'den şehir alacağız. Nereler varmış? Tekirdağ, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Aksaray, Amasya, Ardahan, Artvin, Balıkesir, Bartın, Batman. Benim e, diğer kanallardan gördüğüme göre e, Batman otogarı yenilenmiş. Yani güncellemeye göre ama e, Batman'ı başka zaman alacağım. Ben Ankara'ya alacağım. Onun parası yetiyordu galiba. Nerede? Evet. Evet, iki yüz otuz dört. Oh. Pahalı ya. O zaman ben nereye nereye nereye? Eh, Urfa'ya alalım. Ofisi aç. Aç. Evet, yetmiş, yetmiş beş bin dört K'mız var. Ee, arkadaşlar hemen aracımıza multimedya alalım. Çünkü multimedya da önemli bir şey. Yani aracımıza birazcık e, şey yapacağız. Nerede multimedya? Hey maşallah. Bu kaç liraymış? on altı. Yani şunu alalım. Bu mu? Şu mu? Hadi bu olsun, tamam. Aracımızı biraz da olsa yeniledik. Şimdi bir Aydın, Eskişehir. Ay, Eskişehir nereden çıktı ya? Aydın, Urfa. Yok, olmadı. Aydın, Urfa yapalım. Bilet fiyatımız. Şirket iflasta. Ne yapalım? Fiyatları resmen. Bu top ke. Başka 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 şu. Bir de bundan, evet. Başlıyoruz. Bildiğiniz gibi iki tane aracımızı satmıştık. Yani satıyorduk, satıldı. Sonra işte iki, bir tane şehir aldık. O da Ank o da e, Şanlıurfa oldu. Ankara'ya da para yetmemişti. Evet. E, oyunumuza başlıyoruz. Haydi bismillah.
Hoş geldin muavin. Niye üzüldün bakayım sen? Abi şirket iflas etmiş ya. <laughs> Resmen köy otobüsüne dönmüş abi. <laughs> Ya oğlum. Bak Ankara'yı satın al. Ay Şanlıurfa'yı satın aldık. Artık oraya da gideceğiz. Yani bak gül gül. Hayat güler. Sen de gül. İflastan kurtulacağız. Yavaş yavaş. İflastan kurtularak daha da çok şehirler alacağız. Sen merak etme. Tamam. Tamam abi.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hadi sen git bak.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Urfa, Urfa yolcusu kalmasın.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Son araba Urfa, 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 Urfa. <laughs>
Rota oluşturuldu.
Hadi gel. Sen maske kontrolü yaptın mı? Yaptım abi.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Hayda, ne yaptım ya? Daima hizmetinizdeyiz Daima.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Daima, daima. Bunu da çalıştırdım. Haydi geç şimdi. Bas. Evet. Yani muavin. Hayda yine Mehmet abi arıyor. Efendim Mehmet abi. Mehmet abi nasıl bildin ya?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Nasıl bildin ya?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
E, efendim Mehmet abi. Ne?
Afiyet olsun.
Şirkette bir yolcu dava mı açmış? Ya etme. Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yapacak gibi bir halin mi var? Ee, neden? Kaza mı etmiş? Ne kazası ya? Ben tarihimde asla kaza yapmam. Ve yapmadım da. Tamam neyse kapat ya, kapat. Dur, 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 yavaş git, yavaş yavaş. Yanılmış. Yok olmuş. İflastan gelmiş bir otobüs firmasını Değilken yokmuş. Değil mi muavin? Abi ya. Ağlattın beni be abi. Ya oğlum sen de bugün ağlamaktan gelmiyorsun ya. Ağlama ya. Niye ağlıyorsun ki sen ikram yap.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Sakın yolculara kusma.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
<laughs> Geldim abi. Ya. Ne oldu? La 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 la. Fren tutmuyor. Yolcular fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Aa, fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Oh, tamam. Hallettik. Neyse ya polis. Selamünaleyküm polis bey. Dur çalıştıralım şu sinyali de. Çok böyle bu yolda sarsma olabilir.
Sağdan çıkın.
Ee, koltukların altında poşetler vardır. Onlarla ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Niye gitmiyor ya bu? İkinci hediye küstüm ya. Oldu küsmemiştir. Neyse. Ah muavinim ah. Şoförler de gitti. Yine koca şirkette biz kaldık. Abi etme. Bak hoparlörün var. O çürür. Çürüsün. İşçi alamam ki. İşçi alamam. Eğer işçi alırsam şirket batar. Böyle biz yine ben çalışalım sonra hallederiz iş. Peki şoför bey. Ey arkadaşlar sizinle konuşamadık ya. Bu arada muavini ben seslendiriyorum, gerçek değil yani. Yani gerçek sanmayın muavini. Ben seslendiriyorum. Neyse. Işıklarımızı da açalım. Ne uzunmuş bu Şanlıurfa. Bir ara verelim. Kapat. Şurada bir ara. Otellerimizi de açalım.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Henüz yolcu almadım mı? Sana yolcu almadım ben bize.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bak bu yolcu. Bu da yolcu. Bu bavullar kimin? Benim mi? Ya neden oraya gidip giysi alıyorsunuz? Gidin marketten yemek alın. Benzinimiz kaçmış. O yarıya yakın ya. Şuradan doldururuz bir benzin.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Kaçta gitti? İyi ki bu sefer paralı otoyollara girmiyoruz. Geçmeyin. Ben geçiyorum. Of of. Bu, bu köy yollarından çıkamadık ya. Ne, ne, ne zaman otoyola gireceğiz ya? Neyse yine Mehmet abi ya. He Mehmet abi yoldayım. Ne? Davadan gelmiş hakim senin yüzüne kaza yaptım ne?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Tamam neyse hadi kapat. Hadi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar yalnız yollar çok güzel ya, böyle bir de yavaş gidiyorum.
Afiyet olsun.
E ne yapayım mecburdan. Sen Ahmet abi yeni araba almışsın ya, hayırlı olsun. Evet hızlanıyoruz. Çarpma. Ya niye çarpıyorsun? Çarpma. Tramvay sesi mi var? Neyse. Of arkadaşlar konuşacak bir şey bulamıyorum ki. Bir anons yapalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Arkadaşlar diyecek söz bulamadığımdan bir şey diyemiyorum. Ya birazcık dikkat ya. Birazcık dikkat lütfen ya. Bak araba araba zorlanıyor giderken. Birazcık dikkat ya. Nasıl şoförsünüz ya? Bak bak bak. İyi ki ikram almıştık yani yanımıza.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Anam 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 polis.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli Rica olunur.
Ah be.
Afiyet olsun.
Ne öttürüyorsun? Ne öttürüyorsun? Ne öttürüyorsun? Dur, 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 dur. Ben sana göreceğim. Ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim. Sen kime bağırıyorsun ya? Niye bağırıyorsun kardeşim? Ar git. Ar git. Aa, kaza yapmışık. Öttürmesene. Ya bak. Aa. Ya arkadaşım. Sizinle mi uğraşacağım ya? Ah. Ah sana, sana gıcıklığımdan yavaş gideceğim. Ah sana gıcıklığımdan. Yeter ya. Dit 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 dit. Otobüs burada cam taşıyoruz. Cam cam. Patates değil. Tüm reklamlar bitmiş. Tüh. Cam taşıyoruz burada ya. Patates taşımıyoruz. Bu arada bu yol güzelmiş. Belki bir dahaki videoya Şanlıurfa şey seferi yapalım. Yani işte Şanlıurfa, e, Aydın ya da Kocaeli ya da Yalova.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Ya arkadaşım, adam durmuşum.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Dit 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 dit. Yani olmaz bu. Ayıp.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Ayıp değil. Hı?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Dit dit. Bir kazaya, bir polise çarptık. Neler oldu? Dur. E şükür otoyola çıktık ya. Dit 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 dit. Ayıptır. Neyse. Evet yolcular. Bu
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
tatsız anı unut, unutalım, var mısınız? Uçan ellerine yanmış yanmış, uçan ellerine de yanmış yanmış oy. Bu kadar yeter.
Hihi. O tünele gidiyoruz. Gerçi tünelde de ışıklar var. Gerçi karardı ya. Heh, tamam. Kaç kilometre kalmış? yedi yüz yedi, yedi yüz kırk beş. Bu galiba en uzun oyun videomuz olabilir. Anam çarptık. Evet, yolcular kafayı yedi. Arkadaşlar bunun son hızında gidiyorum. Yani imkanım olsa arttıracağım. Kaçın, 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 kaçın. Deli şoför geldi. Hop. Deli şoför hizmette. Bir konu öttürüyorsun. Ben galiba bunu yakayım çünkü nereye gideceğim belli olmuyor. Aha! Geldik. E G S. E G S çok kalabalık ya. Selamünaleyküm. Kaç yapıyoruz? altmış yedi. altmış yedi <laughs> liram gitti. Hop. Polise çarpma. Ne uzunmuş bu Şanlıurfa. Git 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 bitmiyor. Aha. Yetkili servis, araçta bir şeyler vardı. <laughs> Diye bağlıyordu bizim araç. Servis. E yaptı. Usta kaç tane sana ya. Böylece servisi de gördük.
Ya arkadaşlar servisi de gördük böylece. Bu arada yavaş yavaş alan veriyor. İlk tesiste duracağız. Bulab- bulabilirsek tabii. Dur. Uçak kalkıyor. Uçak. Kardeş ne yapıyorsun? Oo Muhammed. Baksana. Pilot amca ne yapıyorsun? Hayırlı uçuşlar. Kapat kapat içeri. İçeri hava geliyor. Ya araba hızlanmaya başladı şu an. E, yüz, yüz beşle gidiyordum. Yani bunda yüz yirmi diye ayarladım. Oh, yavaşlamaya başladı ya. Ama bu Urfa e, galiba oyunun en beğendiğim yolu galiba Urfa Aydın yolu ya da e, Aydın Urfa yolu. Çünkü o virajlar en, oyunun en beğendiğim yolu yani. Neyse. Çok hızlı geçiyorlar arabalar. Bizim arabada hızlı gidiyor ya. Yalnız bu seferinin ikinci eli alarak iflasa sürükledim ya bizim şirketi. Ona üzülüyorum ya. Şimdi bazılarınız diyebilir, abi bunu da sat, Opel'inle kullan. Arkadaş ben buna bir sürü para verdim. Şimdi diyeceksiniz ki diğerlerine de para verdin. Aslında bir tanesine de para verdin. Ama arkadaşlar şimdi oyun kastı, kaza yaptım. Neyse. Benzinlik yok, bir şey yok. Mazot bitti ya. Nasıl bir yol burası? Yani karşıya, karşıda benzinlik, burada çiftlik. Ha, yemek tesisi mi o? Yemek tesisi. Yemek tesisi, beni bekle. Oh be, yemek tesisine geldik en sonunda. Hem de son model Zoox. Beni bekleyin. Yıldız Turizm ya Yıldız Yıldız Taşımacılık geldi. Bekliyor musunuz? Arabanın frenlerinde bir şey var. Bir şey fark ettim aracın frenlerinde.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Evet hadi. Haydi inin siz de, ben de birazcık oturayım.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi in yine. Haydi.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Çok teşekkürler yerlerinize geldiğiniz için yolcular. Haydi. Haydi bas bas. Gidelim. Niye basmıyor? Gitsene. Isınmış. Yemek sorunu halledildi. Yani mutluluk sorunu. Ee, şimdi şey sorunu da var. Benzin sorunu. Benzin yalladık resmen. Bakın şurada. Şurada. Hele şükür Şanlıurfa talebasını gördük. Çünkü bayağı ısındı buralar. Ne oldu? Al, oh benzinlik de var. Oh benzinlik. Benzinlikçi abi dur. Evladım ne yapıyor? Fren, frenler tutmuyormuş. Resmen paralar gitti ya. Gitti paralar. Ala, alacı çalıştı. Oğlum hadi iki dakikada. Ama iki dakikada şu mekbuzu ver benzinci abine. Peki kaptan. Abi aç aç aç. Heh abi gel. Hadi. Yalnız arkadaş. Ee, o kazayı hiçbir Yolcu atıl her her yolcu hatırlayacak. O dedi. Hala unutmuyorum ya onu. Hala unutmuyorum yani. Sinyalimizi yakmaya başlayalım çünkü Urfa yoluna geldik. <coughs>
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Sağdan çıkın.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Haydi biz yapalım. Uçan taşlara. Deli şoför. Kulaklık kullanan arkadaşlara bir saygı.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Ve arkadaşlar bu oyun videolarını isterseniz yorumlarda yazın ya da istemezseniz ona göre videolar düzenleyeceğim artık. Ne oluyor ya, burası girmek istiyorum. Kapalıymış. Komut dileyelim. Çok az kalmış. Evet, Urfa yolu burası. Ee, bu oyunun ilk bölümünü hatırlayanlar bilir. Şanlıurfa şey yapmıştık. Şanlıurfa Van seferi.
Varış noktasına ulaştınız.
Selamun aleyküm usta. Hadi oğlum git farklı göster. Abi gösterdim, tamam. <coughs>
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Röportaj yapalım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
E tabi ya, Yıldız Taşımacılık farkıyla.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Gerçi iflas ettik ama bolca bahşiş verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Esenlikler dileriz.
Bakın. Kaç yıl. <laughs> Bu hayatımda yaptığım en iyi dev.
Alıyor.
Ha.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tüm videolarımızın altına yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.